Başkanım hoş geldiniz. İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Çalışan kıymetli meclis evlatlarım.
Önce dedim ki galiba anasa, anayasayı biz okuduk. Layık görmüştür, kendileri de geldiler.
Tahir Bey.
Hiç ara vermeden istikrarlı, kesintisiz ve tutarlı. Siyaset Dergisi'nin on dokuzuncu kuruluş yıl dönümüne ve Siyasetin Ödülleri törenine hoş geldiniz. Siyaset Dergisi'nin on dokuzuncu kuruluş yılını kutlamanın onurunu, kıvancını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ve kuracağımıza inanıyorum. Değerli konuklarımız, ülkede yaşadığımızın farkındayız. Ülke
Tamam, şu fotoğrafı alalım. Bu derginin baş köşesinde yer alacak.
Bu ödül Türkiye'nin seksen bir vilayetinde, ilçelerinde ve on bin köyünde çalışma yapan, büyük bir emek ortaya koyan, yaklaşık elli beş bin çalışma arkadaşıma verilmiş bir ödül olarak kabul ediyorum.
Bulunduğu her makamda yüksek görev bilinci ve sorumluluğuyla üstün hizmetlere imza atan Diyarbakır Valisi Sayın Mustafa Toprak'a Yılın Valisi Ödülü verilmesi uygun görülmüştür. Alkışlarla kendilerini sahneye davet ediyoruz. Sayın Toprak.
Yeni belediyecilik anlayışı çerçevesinde Çorum'da değişimin ve gelişimin öncüsü olan genç ve başarılı Çorum Belediye Başkanı Sayın Muzaffer Gülce'ye yılın İl Belediye Başkanı ödülü verilmesi uygun görülmüştür. Kendileri alkışlarla geldiler. Sayın Başkanım.
Tebrik ediyoruz. Sahnede sohbetimiz de var. Buyurunuz efendim. Sosyal beledi- belediyecilik alanında yapmış olduğu çalışmalarla Adıyamanlıların gönlünde taht kuran Adıyaman Belediye Başkanı Sayın Muhammed Necip Büyük.
Ben e, hem Sayın Valimize iki bin on yılından beri Diyarbakır'da çok güzel çalışmalar yapıyor. Oradan ben kendisini tanıyorum. Şimdi de bu hafta içerisinde İzmir'e gidip göreve başlayacak. İzmir Valisi oldu.
Muzaffer Bey ile biz yirmi ikinci dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birlikte çalıştık. Milletvekilimizdi. O zaman Çorum Milletvekiliydi. Şu anda Çorum Belediye Başkanı. Onu da oradan biliyorum. Tesadüf etti böyle bir arada üçünü gördüm. Üçünü de gerçekten tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Yakışıklı sanatçı Sayın Emre Altuğ'a yılın sanatçısı ödülü verilmesi uygun görülmüştür. Alkışlarla Emre Altuğ'u sahneye davet ediyorum. Efendim.
Teşekkür ederim.
Hemşehrilerim adına bu ödülü kabul ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Sizi uğurlamıyoruz toplu fotoğrafı için. Devam ediyoruz. Olduğu için bu fotoğraflarımız çok önemli. Toplu resimlere dikkat ediyoruz. Evet.
Biraz yorgunuz belki, olsun sarılır dinleniriz aşka. Hayatta bir dört dörtlük ki, Tanrım dert vermesin başa. Vicdansız ara sıra bile beni aramadın. Sesimi duyunca demek çıkaramadın. Bu hareketin üzerine adını adını zalim gelmez mi? Ne denizi ne suyu bir damla olamadın. E tabi rızamı aceleden alamadın. Yürü git işine be kardeşim, of insan sevmez mi?